Evet Sabahattin.
Ray adır veşni.
Ha İsmail abi varsa İsmail abi.
Çay bigire va çay.
Ha çay. Eyvallah. Sabahattin hocam.
Efendim.
Senden başlayalım.
Merhabalar, tüm dostlara selamlar, Kelkaslılara ve Gülamanlara selamlar.
Merhabalar.
Ee, herkesin bayramını kutluyoruz buradan, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Ee, bu kaç gündür e, Kelxasî doğa yürüyüşümüz var. Aslında bu anlatımı e, kendi ana dilimde e, Zazaca'dan e, hitap etmek isterdim ama pek fazla kelime dağarcığımız çok geniş olmadığı için Türkçe'de daha e, başarılı olacağımıza eminiz.
Eyvallah.
Ee, aslında en güzelliği bizim İsmail abi daha güzel hitap eder. İsmail abi, Inca Konca
Ha.
Ma ame Kerê Gomî. İnca von Kerê Gomî.
Karagomi. Eyvallah.
Ma ame inca ma çay naya seri. Ma şi Kerê Zimî. Ondan sonra ma şi Gomo Veşaye. Ma şi Kalesi. Ma şi Didwo. Ma şun Kerê Zimî. Ma şun Kerê Veroji. Ma acara şun Kerê Tutme zaten. Ma dıma şun Kerê Gerino. Ana ma geren yani.
İsmail abi, bura eski yerleşim yeridir diyorlar. Onun hakkında bilgin var mı? Ne anlatmak istersin?
Ee, inca e, inca yerleşim eski yerleşim yeri. Ee, inca av gome veşare oni ardın inca zamanında. İnca yerleşim yeri yani e, yo ara yaşam inca vi. E, millet inca yaşamış bir yani.
Hasan Hoca, e, mesela ma İsmer Rami sağ olsun Ambaz Rami, işte Hasan Hoca, Erol Meydan, İsmail Tunç, İkbal Meydan, Abbas Çılgın, Abbas Karabulut, Aziz Vakit, oğlu ismi neydi hocam?
Aziz Vakit. Mehmet Mehmet Meydan.
He?
Ulaş Vakit.
Ulaş, Mehmet Meydan, bizim muhtar, en sevgili muhtarımız e, Mehmet Ünal, Mehmet Meydan, Mehmet Meydin Meydan,
Mehmet Ulaş.
Şeyh Meydin.
Şeyh Meydin. E, şimdi aslında şöyle, e, asıl amaç nedir? Asıl amaç Kelkası'dır. Ve Kelkası'nın doğasıdır. Mesela biz bir gün arkadaşlarla, köylülerimizle e, bir doğa turu yaptık. İşte kalesiyi tanıttık. Keregomi'yi tanıttık. İsmail abinin de dediği gibi bazı yerler mesela tanıttık. E, burada amacımız nedir? Bundan sonraki insanlar, bizim, bizim köylülerimiz, gençlerimiz bu turlara devam etsinler. Daha donanımlı, daha teknik değil mi?
İnce kum kum ilk defa Nuam onca?
Enca.
He.
Ulan nüzünü, nüzün.
Yo.
Ez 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 ez.
Önce nüvet mi?
E, ne var mı?
Hareket.
E.
Yo de. Hire, çe, boş.
Kek Abbas amı? Servet amı bince.
Ez ez Noe.
Ey amı. Ma neme am derever amı, neme ma derever namı.
Eyvallah.
Yani tam zamanında Mayıs ayıydı gerek ki incana bir gel.
Eyvallah.
Mayıs viyarsa ince av mav kemina yubna.
Evet.
Ben ger, vaş maş ben vuşk, kinişi tede bir gel.
Ey, eyvallah.
Tam vakti Mayıs ayı. Hatta inki enu enu arayı buna biser. E, yoksa daha na vaş bin vuşk.
Ee, peki hocam bura hani buranın hani yerleşik olarak bir ismi var mıdır yoksa sadece o bildiğimiz hani he Karagomi
Ama Mayıs on beşi geçmeyecek. İnce kara gomi normalde ince ince ra İpek yolu viyartın. Az Kemalettin Yıl, Yılman est. Kemalettin Yılman dövüşma arkeolog.
he
Yiyince inceleme kerd. İnce yodicay çi esto? Oturma nöbet tutma yeri. Ondan sonra ince ra bunu İpek yolu viyartın. Güvenlik İpek yolu sağlamışken kervan. Yani bir nevi eski karakol.
Karakol.
He.
He.
Enu ciğer bunu yerleşim yeri falan bir ama çimini nasıl yani çi belli kanı. Daha çok böyle güvenlik noktası gibi.
Eyvallah. Kervanların güvenli geçişini sağlamak için.
E, çiz işte gome ve şehir az avameyn. Ayrı kare çırık aynı eno çağla est ya.
He.
Kral kızı e, şey koltuğu von çina aynısı ucaz esti. Muhtemelen ucaz yani çivraştı. E, kara çırık vonum av belki acara verinde ameni uca dıma ameninca. Cur acara av çıran belki semede bu kara çırık. Yoksa hiç çır falan uca çina yani. Goma ve şehre av verdin uca. Ucara zameninca.
He. Sabahattin söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, son olarak şu şunu not etmek istiyorum. Ee, şimdi Kelxası'nın bir hafızası vardır. Kelxası'nın değerleri e, bizim kuşaktan sonra olmayacaktır. Bizim kuşaktan sonra eğer biz bu değerleri
Sirni kertepi.
dile getirmesek, eğer bu değerleri biz resmetmesek, videolara çekmesek, bir araya gelmesek, hepimiz metropollerde, şehirlerde hepimiz kaybolur gideriz.
Ko.
Köylerimizde bayramlar bitiyor. Köylerimizde birbirini tanımalar bitiyor. Herkes evlerine çekilmiş. Hayvancılık ölmüş, tarım ölmüş, madencilik ölmüş. Bunların bunların bitimiyle birlikte insanların kaynaşması da e, yavaş yavaş tükeniyor. Şimdi bizim köyümüzde şu yalçın dağlar var. Bakın şurada. Ona kalesi diyorlar. Yüksekliği nereden baksan dört yüz beş yüz metre kayalık, sarp bir kayalıktır. Şu dağ, şu kayalık eğer batıda bir şehirde olmuş olsaydı şimdi e, paraşütle, paraşüt neydi Hasan Usta senin?
Yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütü yapılırdı. Teleferik yapılırdı. Oraya camdan bir platform yapılırdı.
Seyir terası kurulurdu.
Evet, arka tarafında arka tarafında Deva Kuhon dediğimiz bizim köylü, köylerimizin daha önce köyümüzün yerleştiği üç yüz üç yüz elli yıl
Şelale. Şelalesi olan
Cir non ki.
önce olan bir köy vardı. Çok eski tarihi bir köydür.
Ha?
Orada şelale vardır.
Paraşüt ki, cir non ki.
Orada çok doğal güzelliğinde bir şelale vardır. Artı önemli ziyaretler vardır.
Mehmet Revlatman vatın bir kepre bir tever ringun onmaya.
Ee, köyümüzün arka tarafında mermer ocakları vardır. Tamam, her ne kadar köylülerimiz hep geçiniyor ama e, aslında biraz daha ağaçlandırılabilir. O e, çalışma bittikten sonra orası yeşillendirilebilir.
Er başka kemer.
İsteğim şudur, bu geziyi biz başlattık, arkadaşlarla başlattık. Bu gezinin devamıdır. Bundan sonra e, inşallah köylülerimiz daha duyarlı olur. Bu köye sahip çıkar, gelirler böyle gezi turları falan yaparlar. Herkese sevgi ve selamlarımızla.
Eyvallah, selametle. Hasan hocam söylemek istediğim şey eski muhtarım.
Herkese selam. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Eyvallah.
Bayramın üçüncü günü bugün.
Eyvallah. Hal İsmail.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Roşon Peru mübarek olsun.
Eyvallah.
Herkese iyi bayramlar, iyi günler.
Tato.
Hayırlı bayramlar.
Aziz Baba.
İsmail abi.
Herkes gelsin buraya.
İs- İsmail abi bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili böyle bir şey espri patlat ya bize.
Eyvallah.
Sonra.
He?
Daha sonra.